İstanbul Boğazı'nın incisi Bebek'te sahile bağlı 60 kadar tur teknesi yaklaşık 15 gündür elektriksiz. Şikayetler üzerine belediye tarafından sayaçları sökülen teknelerde hizmetler aksadı. Kabotaj bayramında denizde konvoy oluşturan tekne sahipleri sorunun bir an önce çözülmesini istiyor.
Elektriğimiz yok, suyumuz yok, barınma yerimiz yok. Birileri şikayet etmiş ama o da bizim elimizde değil.
Şikayetler arttı, cezalar yıprattı. Tur teknelerinin sayaçları söküldü.
15 gündür elektriğimiz yok, haber verilmeden kesildi.
Teknenin elektriksiz kaldığı zaman müşteriye tam hizmet veremiyoruz. Jeneratörler çalışıyor sabaha kadar, onların dinlenmesi gerekiyor.
İstanbul Boğazı'nda sahile bağlı ticari tekneler şikayetler artınca Beşiktaş Belediyesi'nin müdahalesiyle elektriksiz kaldı.
Normalde zaten bunun burada durması gerekiyor ki biz de tekneden aldığımız elektriği direkt buraya bağlayalım. Burada yürüyüş yapan insanlar, hayvan gezdiren insanlar olduğundan dolayı sıkıntı olduğunu söylediler bize ama yapacak hani hiçbir şeyimiz yok çünkü bize tekneye elektrik almak zorundayız.
Burada Bebek sahilinde 60'tan fazla ticari tekne bağlı ve bu tekne sahipleri 15 gündür yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle mağdur durumda ve isyanlarını işte böyle pankart açarak duyuruyorlar.
Kapaklı koruma altında bunlar kilitleniyor. Ana kofradan gelen elektrik hattımız zaten burada kapalı olduğu için direkt prize geliyor. Bunlar sıvıya, suya, her şeye dayanıklı. Ağızları kapalı. Herhangi bir elektrik kaçağı, çarpma gibi bir şey olmadığı için şikayetlerden dolayı elektrikleri geldiler, komple kestiler burada.
Bugün kabotaj bayramı, yani onların günü, ancak denizciler böyle bir günün coşkusunu yaşayamıyorlar son 15 gündür hizmet veremedikleri için. Bakın işte böyle kornalar eşliğinde konvoy oluşturdular. Seslerini duyurabilmek için Beşiktaş iskelesine gidiyorlar.
Bütün bu tekneler milyonlarca lira vergi veriyor. Sonuç böyle mağduriyet.
Tekne sahipleri orta yol bulunup sorunun çözülmesini istiyor.
Biz mülteci değil turist taşıyoruz. Ekmekçisinden manavına, içecekçisinden personel herkes ekmek yiyor.